Arkadaşlar merhaba. Yeni bir günden hepinize günaydın. Ee, vallahi sabah işlerimi bitirdim, toparladım biraz. Şimdi böyle bir kahve yaptım kendime, ara öğün yapacağım. Sabah kahvaltı böyle çok hafif yaptığım için acıktım. Ee, şöyle bir parça ara öğün yapacağım. Ondan sonra da bugünkü işlerim yemek. Yemeği henüz yapmadım. Yemek yapmaya gireceğim. Sabahtan beri bir tembellik üzerimde var, bakalım hayır olsun. Yemeğimi yapacağım. Sonra da mutfak dolaplarını boşaltıp e, yeni aldığım bardakları yerleştireceğim. Şöyle bir dolap düzeni sağlayacağım Ramazan'a kadar e, yapılsın. Çünkü şey oluyor. Ramazan'da çok zor oluyor. Uğraşmak istemiyor insan. Hem biraz mutfak dolaplarımın içleri dağıldı. Hem yenilere yer alacağım, açacağım. Eskilerini e, kolileyip artık köye, kayınvalideme, anneme götüreceğim. Orada köyde her türlü gideri var, kullanılıyor. E, kendime de yenileri e, kullanım için dolaplara koyacağım bakalım. Bugün işim çok, hem yemek hem mutfak dolapları, sandalyeye in bin, benim için yorucu bir gün olacak ama Ramazan'a kadar da en azından ağır işimi bitirmiş olacağım. Ben şimdi kahve keyfimi yapayım. Sonra tekrar yemekte e, ve mutfak işlerinde devam edelim. Geldim mutfağa, arkamda bir yığın işle e, şu yeni aldığım işte cam eşyalar, şeyler, e, bardaklar, su takımları, ıvır zıvır. Bunların hepsi şimdi yıkanacak. Şöyle balkonda e, sarı bez yapacaktım ama sarı bezlerim iki tanecik kalmış, yetersiz. Sofra bezini serdim balkona. Onun üzerine kapatacağım kurusun diye. Bir yandan da şey e, soğanımı kavuruyorum. Yeşil mercimek haşladım bir e, taşım. Onun suyunu süzdüm. Şimdi e, yemeğimi koyacağım. Yeşil mercimek dünden de e, şey var, mantı var. Yeter bugünlük bu kadar, başka bir şey yapmayacağım. Bu mutfak dolapları, bakın kapağını açtım bile. Mutfak dolapları komple boşalacak. Masanın üzerine, tezgahın üzerine bir kısmı artık neyi nereye yerleştirebilirsem. Sonrasında içleri temizlenip e, eskiler fazlalar ayrılıp işte dedim ya köye götüreceğim. Bunları da yıkayıp kuruyanları da yenileri de yerleştireceğim. Ramazan'da bari bu sandalye, in pin, dolap temizliği işim bitmiş olacak. Geçen haftalarda da e, buzdolabını silmiştim biliyorsunuz. Hala tertemiz. O sıkıntım da yok. Yarın da genel temizliğimi yapacağım. Allah nasip ederse pazar. Ee, şey pazartesi de kısmet olur mu bilmiyorum. Pazar işim de olacak galiba ama eğer eşim evde olursa eşimi pazara gönderebilirsem pazartesi günü de cam silmeyi düşünüyorum. Sildim sildim bir daha sonra çünkü e, oruç sırasında ara verene kadar e, ara dönemine kadar hiçbir iş yapamam, böyle derin işlere giremem. Zaten kalp hastasıyım. Oruç tutarken kendimi çok fazla yormuyorum. Aslında oruç tutmamamı söylüyor doktor. Yani inatla söylüyor. Ben inatla tutuyorum. İşte Allah kabul eder inşallah. Neyse bakalım bu sene de Allah sonunu görmeyi nasip etsin cümlemize.
Bir yandan da burada size söylemedim, daha çok yeni yeni bir işbirliği içerisindeyim. Home Bitkisel'de ben de üye oldum. Çok sevdiğim, çok inandığım bir arkadaşımın tavsiyesiyle, yani hiç böyle tanımadığım birinden gelen teklif değil, tanıdığım bir arkadaşımdan gelen bir teklif. Çok güzel bir ekibe dahil oldum. Şimdi iki gündür onların aramaları var. Ee, Instagram'dan numara bırakanlar var. Onları arıyoruz. Onların kayıtlarını yapıyoruz. Ee, tek tek bilgilendirmelerini yapıyorum. Kendi WhatsApp grubuma dahil ediyorum onları. Konuşuyoruz, yazışıyoruz. Çok güzel bir ortam kurduk. İlk günden de ünvan aldık. Ee, artık bugün de sanki böyle ikinci ünvanımı alacak gibiyim. İkinci günde öyle duruyor. Ee, bakalım hayırlısı. Bir de o yoğunluğum var. Telefonum hiç susmuyor. Arayanlar, mesaj atanlar. Çok ya çok e, özlediğim bir yoğunluk aslında. İş hayatını çok özlemişim. Bilgisayar başında vakit geçirmeyi çok özlemişim. Dün öğlen e, akşam üzeri altıda bilgisayara bir oturdum. Akşam on iki on iki buçuğa kadar sürekli yazdım, çizdim, konuştum, aradım falan. Çok hoşuma gitti vallahi. Çok özlemişim bu hareketli günleri. Benim her günüm hareketli evdeki işlerden dolayı ama bu ekstra bir hareketlilik kattı. Çok da güzel bir hareketlilik kattı. Bakalım bereketli olsun inşallah. Ee, Instagram'dan ulaşmak isteyen bana ulaşabilir. Ekibime dahil olmak isteyen, çünkü çok yeni bir ekip, çok işin başında ve en üstlerde olanlar her zaman en çok kazananlar oluyor biliyorsunuz. İlk kaydolanlar, ilk üye olanlar. Ee, sıfırdan başlayan bir ekip, sıfırdan başlayan bir ekip ama çok güçlü bir ekip. Ee, çok güzel ünvanlar almış, e, galalara katılmış, galalara katılıp eğitimlere gitmeye hak kazanacak kadar güzel başarılar elde etmiş bir ekip. Ben de dahil oldum. İnşallah Allah utandırmasın. Dediğim gibi benimle çalışmak isteyen, ekibime dahil olmak isteyen, WhatsApp grubumda benimle beraber birlik beraberlik içinde yürümek isteyen arkadaşlar da Instagram'dan bana ulaşabilir. Instagram hesabım tambiroglak, çift G ile tambiroglak. Açıklama kısmında Instagram hesabımın linkini bırakırım. Ulaşmak isteyen, benimle birlikte çalışmak isteyen arkadaşlarım da oradan bana ulaşabilirler.
Size bir şey söyleyeyim mi? Ee, saat şu anda gece on iki kırk. Şimdi diyeceksiniz ki öğlen e, dağıtmıştım, <laughs> başlıyordun silmeye, ne oldu? Bu size e, bahsettiğim e, network işinden dolayı e, eğitimlerimiz oldu, telefon görüşmelerim oldu. Şöyle telefon aramalarını ben yapmıyorum, onun için e, o görevi üstlenen bir arkadaşım var, o yapıyor ama e, yakın çevremden akraba, eş, dostlardan da güzel dönüşler sağ oldu, sağ olsun. Onları ben aramak istedim. Ee, ben konuştum. Şimdi onlara da yani çok yabancıymış gibi ben anlatmayacağım. Ee, bu iş için, bu işi yapan, üstlenen, e, aramaları yapan bir arkadaşım var, sizinle o görüşecek diyemezdim. E tabii insanın eş, dost, akrabası olduğu zaman da yani on dakikada anlaş-, anlatacağınız şeyi kırk dakikada anlatıyorsunuz. Muhabbet uzuyor. Konu başka yerlere gidiyor falan. Ee, aramalarım oldu. Derken e, grubumda da benim görevim e, gruba katılmak isteyenlere, aramıza katılmak isteyen arkadaşlarım Sisteme kaydetmek. Geri, geri dönüşler oldu. Olumlu karşılayanlar oldu. Katılmak isteyenler oldu. Onların girişlerini yaptık derken işte araya yemek ıvır zıvır girdi. Kendime kabak pişirdim akşam için. Ben mercimekten yemedim. Sonra eşim geldi işten, yemek yedik. Yemeğin arkasından mutfağı toparladım. İşte bu kutudan çıkardıklarımı yıkadım. Balkona kurumaya koydum. Grubumdan mesaj geldi. Toplantı mesajı. Toplantıya katıldım. Toplantıdan sonra yine e, altımdaki üyelerimin, kollarımın işte onlarla e, karşılıklı paslaşmalar, sorular, cevaplar, anlamadığımız yerleri birbirimize soruyoruz, yardımcı oluyoruz. E, işte bir sürü bir sürü bir sürü işler. Vallahi saat on buçuk on bire geliyordu kendimi mutfağa attığımda, başladığımda artık on iki kırk bitti. E, dolapların alt bölümüne hiç dokunmuyorum artık bu saatte, çünkü yere indirip koyacağım ya tencereleri, şeylere, tencereler var altta. Alt kata ses gitmemesi için. Üstü yaparken öyle çok ses olmuyor ama altta tencereler daha ağır şeyler. E, komşularımı rahatsız etmemek adına altı da Allah nasip ederse yarın halledeceğim. Üstleri hallettim, kapaklarını da sildim en son. Şimdi onları size gösteririm. Göstermeden önce şunları göstereyim. Bunlar dolaptan çıkanlar arkadaşlar. Bütün dolaplardan çıkanlar. Bunları şimdi tek tek paketleyip şuraya gazetelerimi de hazırladım. Gazetelerimi de tek tek paketleyeceğim. Şu kolye dolduracağım. Şurada koli var. Bu kolye dolduracağım. Bunlar artık ya köye gidecek. Dedim ya kayınvalidem, anneme paylaştıracağım. Ha derler ki çok var getirme. Ee, onların da var tabii kendine göre eşyaları, hiç yok değil. Ama biz yine de ben böyle fazlalıkları götürüyorum. Orada değerleniyor. Köyde daha çok kırılıyor. Kayınvalidem bulaşığını elde yıkıyor. Makineyle uğraşmaz. Annemin makinesi var. Bayramdan bayrama çalışır o makina. Yıkamaz makinede. Hep elde yıkar. E, haliyle kırılıyorlar, düşüyorlar. Eksiliyor onlarınkiler bizimkilerden daha fazla. Sorarım, eksikleri varsa götürürüm. Yoksa da artık mübarek Ramazan varsa böyle bir ihtiyaç sahibi birileri kullanır. Çünkü hepsi takım, hiçbirinin takımı bozulmadı. Şunlar, şu fincanlarım dörtlü takımdı zaten. Dördü de sağlam. Bu kahve fincanlarım daha böyle çeyizimden diyeyim ben size. Bunlar da altılı, takımı hiç bozulmadı. Bunlar da böyle işte bir arkadaştan hediyeydiler. Artık benim için değeri kalmadı. O yüzden şöyle altlıkları her şeyi tam. Ee, onları da bir ihtiyaç sahibine vermeyi düşünüyorum. Şöyle daha çeyizimden çay tabağı altlıkları var. O zaman tabii takım değil de altlıklar, üstlükler böyle tek tek alıyorduk. Bu çay tabağı altlıklarını kullanmıyorum. Sadece takımı bozulan ne var burada? Şu tabaklar var. beş tane bunlar. Takım değil, biri kırılmıştı. Bunları götürürüm. iki, dört, beş, evet. Bunları anneme ya da kayınvalideme götürürüm. Bir de şu kahve yanı bardakları var. üç tane bunlar da. Bunları da anneme, kayınvalideme bırakırım. Ama şu takım olanları diyorum bir ihtiyaç sahibi e, varsa ona vermek istiyorum. Kullansın. İşte şey diyen oldu arkadaşlarım, e, dolaba koy sat. Dedim Allah aşkınıza bunları tek tek paketlemeye uğraş, kargola.
Giderken kırılıp kırılmayacağı nereden belli? Ne gerek var dolapta satmaya? Hani ihtiyaç sahipleri varsa onlara vermek varken yani şundan ne kazanacağım dolapta? Hadi kazandım. Alacağım bir, belki bir hayır duasından kıymetli gelecek. Ne kadar satacağım ki bunları, yıllanmış şeyleri. Neyse. Öyle yani, ben şimdi bunları paketleyeyim. Ondan sonra en son size dolaplarımı gösterir, veda ederim. Artık biri geçer yatmam. Videomu editleyip uyurum. Yarını Allah kerim. Şimdi arkadaşlar şu şekilde başlayayım göstermeye. Burası yine aynen eski tas, eski hamam. Burası şöyle. Şu takımlarım, fincan takımlarım bu eve geldiğimde yengem getirmişti ev hediyesi. Arkada altlıkları falan. Onları artık çıkardım günlük kullanıma. O diğer az önce gösterdiğim pembeleri, hani çeyizimden dediğim setleri de köye gönderiyorum. Bir takım böyle fincan takımı yeter. Bir tane de böyle gümüş desenli e, vitrinde var. O da böyle misafirlik, o ağır bir takım. Misafirlik, o da orada dursun. Bu kadar yeter. Bu kadar eşya böyle üst üste üst üste artık bıktım. Yine bile üst üste oldu. Çok olduğu zaman düzen sağlayamıyorsunuz arkadaşlar. Böyle fincanlar, işte şekerlikler arkada. Kahve yanı bardaklarım orada. Yeni kahve yanı bardaklarımı yine koymaya yer kalmadı. Onları gene vitrinin içine koydum. Şöyle. Burası da bu şekilde. Dedim ya, çok olunca düzen öyle nizami bir düzen sağlanmıyor. Nereye, nereye sığdırırsanız orada bırakıyorsunuz arkadaşlar. Başka bir çaresi yok. Burası şöyle. Bunlar, şu bardaklarımı kullanmıyordum. Günlük hep yukarıda duruyorlardı. Çıkardım artık. Şu bardaklarımı da böyle günlük çıkardım. Bundan sonra bunları kullanacağım. Diğerlerini e, köye götürüyorum. Onlar da köyde kullanılsın. Bu arka komple hepsi şey, kupa. Üst sıra. Benim kupalarım. Onlar için ayrıca bir dolap almam lazım. Raf, terek olabilir. Şimdi açtım komple. Burada da bunlar da misafirlik çay bardaklarım. İşte her güne kullanılmadığımız şu latte bardakları. Ondan sonra kışın şey içtiğimiz, salep içtiğimiz, sıcak çikolata içtiğimiz bardaklar. Şu en arkada geçen aldığım yeni fincanları koydum. O hani o siyahları. Şimdi uzanamayacağım da oraya. Böyle buraya da baharatlıklarım üstte. Kahveler, çaylar, ıvır zıvır, işte çocuğun Nesquik'i. Burada da bu şekilde baharatlıkları koydum. Buraya da iki raf aldım. Burasını böyle gelişi güzel dizdim ama e, kargoda Trendyol'dan almıştım. Madame Coco'da on liraya düştü. Bunları da dolap içlerindekileri sekize almıştım ben. Oradan da on lira, işte iki lira da kargo parası olsun. E zaten kargo bedavaya geliyor benim, hani şey olduğu için, Trendyol'da elitlik olduğu için. Onları aldım, kargodalar gelecekler. Orasını da öyle yerleştireceğim.
Buraya da arkadaşlar işte köye gidecek olanları hepsini böyle boşalan kutulara doldurdum. Ne var ne yoksa. E, bulaşık makinesinde de üç tane su bardağı var. Onları da ilave edeceğim. Şu kapağım da fazla. Bunun tenceresi artık e, çok aşınmıştı içi. Teflonlu bunun tenceresi. Tenceresini attım. Kullanılacak durumda değildi. E, kapağı sağlam duruyor. dört senedir bunu tenceresiz kullanıyorum tavalarımın üstlerine. Ama artık tavalarımın da hepsinin kapakları var. Tencerelerimi yenilemiştim ben bundan iki üç ay önce. Aa, hatta biliyorsunuz galiba çektim mi onları bilmiyorum ki. Burada paylaştım. Evet evet var. Tencerelerimi yenilemiştim videosu var. Yeniledim hepsinin kapakları var. Artık buna ihtiyacım yok. Bu da köye gidecek. Böyle doldurdum. Artık kapağını kapatayım. Çok yoruldum. Çok yoruldum. Çok yoruldum. Konuşmaktan da yoruldum. Gezinmekten de iş yapmaktan da yoruldum. Artık çok şükür Allah'a bitti. Ee, saat bir. Ee, videomu editleyip uyuyorum. Kendinize çok iyi bakın. Buraya kadar izleyen arkadaşlarıma çok çok teşekkür ederim. Hakkınızı helal edin. Ee, videomu faydalı bulduysanız, beğendiyseniz like atmayı unutmayın. Allah'a emanet. Hoşça kalın.